Bugün sizlerle birlikte tam kıvamında, tam ölçülerde ve de midemizi yakmayan bir kısır hazırlayacağız. Her şey mükemmel oldu. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik bir usulle kısır yapacağız. Demleme usulü değil, pişirme usulü bir kısır yapacağım sizler için. Eğer sizin de benim gibi mideniz rahatsızsa bu kısır tam size göre. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şurada benim klasik bir su bardağıyla iki su bardağı köftelik ince bulgurum var. Bir tane soğan, bir diş sarımsak, birer çorba kaşığı dolusu domates ve biber salçası. Şöyle yarım çay bardağı, yüz mililitrelik bir bardak bu. Sıvı yağ ayarladım. Buraya da baharatlarımı ayarladım. iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kuru nane, yarımşar çay kaşığı da karabiber, kimyon, toz kırmızı biber. Sebzelerimizi kısırımızı pişirdikten sonra hazırlayacağız. Şimdi hemen pişirmeye başlayalım. Öncelikle soğanlarımızı olabildiğince ince bir şekilde kıyalım. Hatta üzerinden de şöyle benim yaptığım gibi birkaç defa bıçakla geçelim. Olabildiğince ince olsunlar. Kısırımızın içinde yani görünmesinler. Öyle istiyorum ben. Ocağımızın altını açalım. Orta hararette olsun. Ve tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Yağımız ısındıktan sonra kıyabildiğimiz kadar, inceltebildiğimiz kadar incelttiğimiz soğanlarımızı alalım. Ve de soğanlarımızı yakmadan bir iki dakika kavuralım. Renk almasınlar. Sadece kavuralım ama güzel bir şekilde kavurmaya gayret edelim. Soğanlarımızı karıştıra karıştıra yaklaşık iki dakika kavurduk. Zaten görürsünüz bakın. İyice inceldiler. Işığımızı da açalım şuradan, belki daha güzel görünür. Ve üzerine salçalarımızı alalım. Salçalarımızı da kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım ki midemizi rahatsız etmesin.
Salçalarımızı da çok iyi bir şekilde kavurdum ve çok güzel kokusu çıktı. Üzerine gene olabildiğince ince ince kıydığım, ezmek istemedim ben, kıydım. Sarımsaklarımı alıyorum. Şöyle bir tur, bunları çok fazla değil, bir tur çevirelim. Bu aşamada ocağımızın altını tamamen kısalım ve üzerine artık bulgurlarımı alıyorum. Bunları da şöyle bir tur güzelce karıştıralım. Bunu kavurma diyemeyiz ama şöyle bir tur bir karıştıralım, salçalarla bütünleşsin. Ve üzerine bulguru ölçtüğümüz bardakla iki bardak da kaynar suyumuzu verelim. Şöyle karıştırıp artık altını söndüreceğiz. Şu anda ben karıştırdım ve de tenceremin altını söndürdüm. Şimdi burada tuzumu ve baharatlarımı da ben tencereme ekliyorum. Bunları da güzelce karıştıralım. Baharatları bu aşamada koyduğumuz zaman daha lezzetli oluyor. Daha güzel aroması çıkıyor. Tamamdır. Tenceremizin ağzını da kapatalım ve bunu demlenmeye bırakalım. Tamamen soğuyuncaya kadar ben artık bu tencereme dokunmayacağım. Kısırımızı ben şöyle bir saattir falan dinlendirdim. Şimdi güzelce bunu karıştıralım. Biraz havalandıralım. Sonrasında da ben buraya sebzelerimi hazırladım. Bu konuda tamamen serbestsiniz. İstediğiniz, yakıştırdığınız sebzeleri doğrayabilirsiniz. Ben bir tane şöyle büyükçe pembe bir domates hazırladım. İki tane salatalık, iki tane havuç, bir tutam kadar şöyle yeşil soğanın yeşil yerlerinden, bir tutam gene maydanoz, beş altı yaprak marul. Şurada da benim saksımda yetiştirdiğim nanelerim var. Onları alacağım. Onları da şimdi kısırımın içine koyacağım.
Nar ekşimiz var. Dilediğimiz kadar kullanabilirsiniz. Ben gene yarım çay bardağı kadar kullanacağım. Yarım çay bardağı da zeytinyağı hazırladım. Kısır yağı sever. Dolayısıyla ben yarım çay bardağı da zeytinyağı kullanacağım. Şurada da bir bütün limonun suyunu sıktım ben. Bu kadar çıktı. Yaklaşık çeyrek çay bardağı. Onu da kısırımıza ekleyeceğiz. Havalandırdığım kısırımın üzerine kıydığım maydanozlarımı, ince ince doğradığım yeşil soğanlarımı, salatalıklarımı, küçük parçalar halinde doğradığım marulumu, küçük küpler halinde doğradığım domatesimi, yine ince ince kıydığım nanemi, rendelediğim havuçlarımı, zeytinyağımı, limon suyumu, nar ekşimi, yarım çay bardağı kadar da bundan verelim. Ve kısırımızı güzelce karıştıralım. Tadına tuzuna bakabilirsiniz sonrasında. Eksik olan varsa ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu güzelce karıştıracağım. Benim kısırım hazır. Tadı, tuzu, her şey yerinde. Bu ölçülerde yaparsanız başka bir şey eklemenize gerek kalmaz. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.